Evet gençler, hepinize merhabalar. Nasılsınız bakalım? Nasıl geçiyor günleriniz? Görüşmeyeli nasılsınız? Ben de iyiyim, çok iyiyim. Ee, sizinle bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bir tane site buldum. Ee, Resfebe Kütüphanesi diye. Siz Resfebe'yi çok sevmiştiniz biz derslerde yaparken. Şimdi sizinle birlikte bu site üzerinden Resfebe'ler çözmeye çalışacağız ama ben daha önceden bunların cevaplarına bakıp e, soruların cevaplarını e, ezberlemedim. Ben de sizinle birlikte ilk defa göreceğim. E, çözmeye çalışacağım. Çözebildiklerimi çözeceğim, çözemediklerimi yapamayacağım. Yani hepsini yapabileceğim, hepsini yapabilirim ya da hepsini bilirim diye bir şey yok biliyorsunuz. Sizden de ricam videoyu izlerken Resfebe'yi gördüğünüzde bir durdurun. Bilmeye çalışın. Daha sonra bakalım e, biz cevabı verdiğimizde doğru yapmış mısınız? Ya da biz hiçbir şekilde cevap veremedik ama siz doğru cevabı bulabildiniz mi? Yorum kısmına yazın. Hadi hemen hızlı hızlı başlayalım. Şimdi birinci sınıflar için Resfebe'ler bize biraz kolay gelebilir. Başlangıç birinci seviye Resfebe'ler de kolay gelebilir. Resfebe'ler bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ha, ben burada uzay konulu olanları açmışım. Hoşuma gitmiş çünkü az önce videoyu başlatmadan önce. Hemen hızlı hızlı başlayalım. Birincisinde diyor ki, birincisinde bir tane V harfi var. Bir de e, ters bir bardağın içerisinde su var. İki tane de nokta var. Su tersse ustur. Ee, burada U'ya iki tane üstüne nokta koyarsanız üs olur. Ha, V, Venüs. Birincisinin cevabı Venüs. Uzayla alakalı olduğu için burada Venüs'ü direkt buldum. Geçiyorum ikincisine. İkincisinde bir tane tuzluk var. Tuzluğun içerisinde ay var. Ama e, ters eksi T yazmış. Yani T harfini çıkar demiş. Şimdi hmm, şimdi bu tuzluk. Tuz desen. Tuz. Tuz. Bir tane de ay var. Tuzay. T'sini çıkar. Uzay tabii ki. Bu da uzay. Şu ikinci olan uzay. Hemen sağ tarafa geçiyorum. Buz var. Buzdan B'yi çıkar. Uz. Uzay gemisi. Basitmiş bu. Uzay gemisi. Hemen aşağı geçelim. Sayfayı biraz kaydırayım. Heh. Şimdi para. Para ama Atatürk var. Atatürk'ten T'yi mi çıkar diyor mı acaba? Bir bakalım. Şimdi burada eski dilde eski dilde ne? Eski dilde bir ters bir adam var. Burada da bir tane N var. Allah Allah. İkinci sıradaki şu ikinci soruda birincisini bulamadım. Ben şu anda bunu bulamadım. Size bırakıyorum aşağıya. Geçiyorum ikinci sıranın ikincisine. E, T L işareti var. T L bu sembol. Sembol. T L işareti. T L. He. <laughs> <laughs> Teles kop. Teleskop. Şimdi P ters. P ters. Teleskop. Ok var burada. Ok da ters. Ok, ko, kop. Teleskop. Güzel. Bunu da bulduk. Biraz zormuş bu. Zormuş bu. Ee, geçiyorum küpte. K harfini J yaptı. Yani Jüp, Jüpiter. Terleyen çocuk Jüpiter. Buldum da biraz basit geldi. Hemen sayfayı aşağı indireyim. Üçüncü sıraya geçeyim. <clears throat> Content is broken. O ne demekmiş? Bir alert, uyarı verdi. Bizim videoda bir sıkıntımız olmasın. Kayda devam. Sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi üçüncü sıraya geldim. M var. Ters bir tane. Ters bir tane ne var orada? Ne bu? He, şimdi bakın ben şuradan çıkardım. M ile başlayıp S ile biten uzayla alakalı Mars var. Bu da e, ters R. R'ın tersi Ra. Ra, Mısır'ın e, Mısır'da eski tanrılarda, Mısır'da inanılan eski tanrılardan bir tanesi Ra. Ra'yı ters çevirirseniz R, Mars. Gayet zor. Geçiyorum yan tarafa. Bir tane daha M var. Ee, şurada arkadaşlar. Bu asker bu arada er, ermiş. Eski dilde asker er. Er. Küre. Bu küreden E'yi çıkar. Merkür. Kürenin E'sini çıkarırsınız. Merkür. O zaman şu yukarıdakine tekrardan döneyim. Bu eski dilde olduğu için er. Er'in tersi R. E, N, R. <laughs> Yine bulamadım. N, R. Bunu bulamadım. Şu an durdu. Neyse ben sıradan devam edeyim. <clears throat> Hemen devam edeyim. Soru işareti. Soru işareti ama ne? Nep. Tün, un. İki nokta e, koyarsan üst tarafına u'nun üzerine iki nokta koyarsan ün. Neptün. Dördüncüye geldim. E, sa. Hı. Sa. Satürn'dür bu büyük ihtimalle. K'yı da ne yaptığı dediğine göre Satürn. Bu e, Türk bayrağı Türk olduğu için Türk'teki K'yı ne yaparsan Türn olur. Satürn. Bunu da buldum. Daha sonra geçtim yan tarafa. Burada bir Türkiye haritası var. yedi tane bölge var. Bize gösterdiği bölge Ege bölgesi. Egen gezegen olacak. Gözdeki Ö'yü E yap diyor. G, göl, gez, egen, gezegen. Bunu da buldum. Yan tarafa geçiyorum. Kırmızı bir tane G, C var. Büyük ihtimalle galaksi ama nasıl bulacağım? Şimdi G kırmızı olmuş. Ga, he, G kırmızı diyemem. Gal diyeceğim. Al. Kırmızının eş anlamlısı gal. Bu da aksi yani beyaz C olduğu için galaksi. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Beşinci sıraya geçtim. Ee, takvim var. Takvimde kırmızı olan bugün. Bugünden bir önceki gün dün. Burada bir ters ay var. Ayı ters çevirirseniz ya dünya. Güzel. Hmm, güzel.
Hmm, şimdi bakın bu A T M. At, hmm, A T M para çekilen yer. Atmosfer, bu da asker. Er, eski dilde atmosfer, bu da güzel. Ondan sonra e, yan tarafa geçtim. Az. Burada tren var ama lokomotif mi? Yoksa tren, he. Tren galiba. E'yi O yap. Tron olur. Ha, astron, ot. Buradaki de ot, astronot. Bunu da buldum. Sadece şunu bulamadım. Şuradakini, paralı olanı. Bunu da size bırakıyorum. Aşağıya yorumlarınızı yazın. Ben gayet beğendim. Site çok güzel. İsmi Resfebe Kütüphanesi. Siz de böyle canınız sıkıldıkça e, içerisine girip çok çeşitli resfebeleri çözebilirsiniz. Ben beğendim. İlk defa gördüm bu arada. Sizin için araştırırken buldum. Hemen alt taraftan devam edelim. Meslekler konulu. Bu arada cevapları hala daha güncelleniyor diye. Yani iyi bir şey bu. En azından göstermiyor cevaplarını. Hani cevabına bakayım cevabı neymiş diye hızlı hızlı çözemezsiniz. Cevaplar güncelleniyor. Meslekler konulu resfebeler. Buyurun. Hmm, meslekler olduğuna göre. Burada bir tane kırmızı ne var? A, nal. He. N, al. N, al. Bu. İşaret ediyorsun. Bu nalbur. Nalbur nedir? Nasıl bir meslektir nalbur? Nalla alakalı nalbur mu acaba? Nalburun ne tür bir meslek olduğunu, ne iş yaptığını lütfen aşağıya yorumlara yazın. Şimdi oy, oy nokta var. Content is protected. Neyse böyle böyle çıktı. Oy nokta. Hmm, oy nokta. Oy, oy bit, bitmek. Oy nokta. Bilemedim. Bunu bilemedim. İkinci sıra, birinci sıra, e, birinci satırın ikinci sırasındaki şu resfebeyi bilemedim arkadaşlar. Aile var burada galiba. Aile. Aile. <laughs> Aile hekimi mi acaba? Aile hekimi. Hani aile doktoru oluyor. Aile hekimi ama buradaki hekim, hekim. Hmm, kim? Doğru ya. Kim? Bu kim? Hekim, iyi. Aile hekimi. Bunu da buldum. Güzel. Bulunca mutlu oluyorum bu arada. Ben de ilk defa görüyorum. İlk defa sizinle birlikte bakıyorum şu anda. Burada B harfi var. Bu arada videonun sonunda da sizin için ayrı bir sürpriz var. İlk defa göreceksiniz. B harfi bu kuş, anka kuşu. Ha, bankacı. Bunu da buldum. He, asker yine eski dilde asker, er, berber. Berberler kapalı. Görüyorsunuz saç sakalı. Açıldığında eğer bir risk görmezsem belki giderim ama gitmeyi çok düşünmüyorum. Ç harfi hmm. Soba var. Sobadan S'yi çıkar diyor. Eksi harfi varsa çıkarın. Sobadan S'yi çıkarırsanız oba, çoban. Bunu da buldum. Çobanı da buldum. D harfi var. Hmm, D harfi.
Burada R var ama otlardan oluşmak. Otlardan oluşmakta olan bir R var burada. Hmm. R harfi terste. Allah Allah. Ha. Bu D. Dok. Dok. Tor. Ot ya. Otu ters çeviriyorsunuz. To. R. Doktor. Bu biraz karmaşıkmış. Güzel. Ee, C harfi var. Burada bir tane küçüktür mü oluyor? Bir şöyle bir çizgi çekersem kalemimle. Ha, küçüktürün K'si. Küçüktür C. Bu ne demekmiş? Allah Allah. Ne demek acaba? Küçük, küçük. Bulamadım arkadaşlar ikinci sıradakini. Üçüncü satırın ikinci sırasındakini bulamadım. Size bakıyor yine. Filden L'yi çıkar. Fi. Gülden L'yi çıkar. Gü. Figü. Ha, nar da ters. Figüran. Figüran ne demek? Figüran sinema ile alakalı bir meslek türü figüran. Bunun da yerine ne olduğunu tabii ki araştırın aşağı yazın demeyeceğim. Söyleyeceğim. Sinemada hani bir filmi izlerken asıl rolleri yapan kişilerin, hani bu sinema filmlerde oynayan kişilerin kendileri değil de yanlarında bulunan ismi e, bilinmeyen oyuncular, yani figüran. Yan taraftan geçen, ne bileyim böyle bir sahne var. Sahne düşünün. E, başrolle yan rol konuşuyorlar. Yan taraftan geçen insanlar. Bu etrafta bulunan, ne olduğu kim olduğu bilinmeyen insanlara figüran denir. Bu bir dizide ya da sinema filminde olabilir figüran. Şimdi size her şeyi de araştırın aşağıya yazın dersek biraz bedavacılık yapmış oluruz gibime geldi. Şimdi burada bir tane tablo var. Tablo. Bu bir tablo. Tablo er. Tablo er. Olmadı. Tablo er. Hmm, er. Bulamadım. Dördüncü satırın birincisini bulamadım arkadaşlar. Bulamadım. Er, tablo er. İstatistik, istatistik er. Olmuyor. Heh. Hmm, burada bir tane ters B var. Ak. Bak. Bak. Yine burada küçüktür sembolü var burada. Burada bir tane H var ama oklardan oluşmuş. Hok. Heh, buldum. Hokka, hokkabaz. Şimdi bu ak B. Hok, hokka, akı ters çeviriyorsunuz. Ak, hokkab, az. Bu arada bu azmış, küçüktür değil. O zaman hokkabaz, hokkabaz ne demek? Sihirbazın eş anlamlısı. Bu yukarıya bakalım. He. Cazcı, cazcı. Cazcı diye bir meslek yok ki.
Bunu yine bulamadım. Neyse devam edeyim. Dördüncü satırın üçüncüsünden devam ediyorum. Burada bir tane köpek var. Ee, heh, buradaki köpeğin eş anlamlısı ittir. Bu arada it deyince aklınıza hemen kötü bir kelime gelmesin. İt köpeğin eş anlamlısıdır. Her ne kadar kötü olarak kullanılsa da siz çok kullanmayın. İtfaiyeci. Şimdi itfaiye yedi. İtfaiye yediden D'yi çıkar, C koy. İtfaiyeci oldu. Beşinci satıra geçtim. Şimdi J var, ok var. Jok. Ha, jok. A. Jokey. Ters Y ya bu. Jokey. Jokey ne demek? Hani e, at binen kişi jokey. Beşiktaş. Beşiktaş'ın kısaltması B J K şeklindedir. Acaba oradaki Beşiktaş'ta J harfi yok. Oradaki J, jokey'in J'sidir. Beşiktaş'ta, bu da bir bilgi olsun, ek bilgi. Beşiktaş'ta aslında bir jokey kulübü olarak kurulmuştur ilk kurulduğunda. Yani at süren insanların kurduğu bir kulüp olarak kurulmuştur. Eğer bana inanamadıysanız açın bir araştırın yan taraftan Google'dan. Hemen geçiyorum. Kar var burada. Kar tanesi. Kar. Hmm. Bulamadım. Kar, i, i ters, aki, ika, kari. Bulamadım. Hem, bunlar turist. Fotoğraf makinesi var. Ellerinde bir harita var burada. Turiste ü koy. Turist. Kari, karikatürist. Karikatür çizen kişi karikatürist. Güzel. Yan tarafa geçiyorum. Beşinci satırın üçüncü. Bu arada videomuz kaç dakika oldu? on dört dakika olmuş. La, labor, labor, laborant. He. Laborant. Laborant. Laboratuvarda çalışan kişilere laborant denir. Bu da bir meslektir bu arada. Geçiyorum. Er var yine asker. Ertes. Reh. Rehber. Rehberlik eden kişi. Burada bir nota R. Bu arada notaların böyle isimlerini vermesi güzel olmuş. Yoksa bizim bu notaları tek tek deneyip bulmamız, bilmemiz gerekirdi. Res. Res. Sam. Ressam. He. Şimdi ressama, bu saman ya. Anı çıkarın ressam olarak kalır. Altıncı satırın ikinci resfebesi. Geçiyorum yan tarafa. Üçüncüsüne. Burada bir V var. What? Ha. What? Buradaki saat an olarak kullanılmış. Vatman. Vatman'ı size söylemiştim derste. O yüzden şimdi tekrar söylemeyeceğim. Eğer unuttuysanız araştırarak yorumlar kısmına Vatman'ın nasıl bir görev yaptığını lütfen yazın arkadaşlar. Aşağı geçtim. Cer. Bu arada bu eski Mısır tanrılarından, eski Mısırların inandıkları bir tanrı Ra. Cerrah. Cerrah. Ameliyat yapan doktora cerrah denir. Ee, üç çizgi var.
Üç çizgiden K'yi çıkar diyor. Bu üç tane çizgi ne acaba? İzci bu da. Bu izci galiba ya da dağcı da olabilir. Ama bu üç çizgiyi bulamadım gençler. yedinci satırın ikincisi sizde. Aşağı yazın lütfen. Köpek var yine. Burada it. Aha. İtfaiyeciyi tekrardan vermiş. İnşallah başka tekrarları yoktur. Burada bir P var. Ters, ters P. Ters P ama ak yani e, beyaz P olduğu için kap kaptan o galiba da. Kaptandaki o N nerede, nasıl içine gelmiş? Onu anlamadım. Bu kaptan ama şuradaki N'yi çözemedim. Siz bir daha bakın. Burada bir nota var. La laborant yine tekrarlamış. Bunu da saymıyorum. elli yedi plaka. Plakanın tersi. Plaka. Plaka, akal. Plakadan plaka. elli yedi plaka nerenin? Ben de bilmiyorum. Bakalım elli yedi plaka. Sinop'muş. Sinop'muş elli yedi plaka. Ters olduğu için Sinop'un tersi Ponis. Ponis'ten de N'yi çıkar, L koy, polis. Vay, bu çok karmaşıkmış, güzelmiş. Bunu beğendim. Buna güzel not verdim. Biraz uzunmuş. Şöyle şu dokuzuncu satırda çözeyim. on ve on biri size bırakayım. Çok uzun sürmesin videomuz. dokuzuncu satırda yine tekrarlamış. Ressam var burada. Bu R notası ressam. yetmiş iki nerenin? yetmiş ikiyi bilmiyorum. Ehliyetim var ama plakaları bilmiyorum. yetmiş iki plaka kodu. Bakalım nerenin? yetmiş iki plaka kodu Batman şehrimize aitmiş. Batman'dan B ile V'yi yer değiştir diyor. Bu geri dönüşüm işareti değiştirmek anlamında. Batman'dan B'yi alır da V koyarsanız Vatman olur. Vardı ama şekiller farklı. Bunu kabul edebilirim. Vatman'ın görevini derste söyledim demiştim az önce. Ters bir S var. Acaba ne olacak? S. Hmm. Bu te, e, Tetris, Atari, oyun, S. Buradaki Y'de de eşittir var. Bulamadım gençler. dokuzuncu sıra satırın üçüncüsünü bulamadım. on ve on birinci satırı size bırakıyorum. Ya bu arada benim bunu engellemem ya da şurasını yapın burasını yapmayın deme şansım yok. Site budur, Resfebe Kütüphanesi diye. Dilediğiniz gibi girip içerisinde dilediğiniz gibi resfebelere bakabilirsiniz. Çok fazla var. Meyveler var, erdemler var, matematik var, Afrika ülkeleri, Asya ülkeleri. Baya baya güzel bir site yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim çünkü siz Resfebe'yi çok sevmiştiniz.
Şimdi e, video sonunda bir sürprizim var demiştim. Okulistik. Girelim şöyle size bir anıları yad edelim. Kaç dakika olmuş? on sekiz. Neyse bir iki üç dakika daha kadar var. Eşimin okulistiği açıkmış. Hemen ben buradan neye gireceğim? Oyunlara tabii ki. Size ders anlatmayacağım. Resfebelerden aksiyon macera. Derste hani oyun oynayabildiğiniz zamanlarda en çok oynadığınız oyunu size burada birazcık oynayayım dedim. Şunu galiba çok seviyordunuz. Maceraya koş. Birazcık oynayalım bakalım. Güncelle. Eklenti engellendi. Bitti. Yönet. Şunu düzeltmemiz lazım. Hemen hızlı hızlı engelleme. Önce sor. Ayarları kaydet. Yenile. Güncelle. İzin ver. Evet. Heh, yüklüyor. Güzel. Tıkla ve başla nasıl oynanır? Nasıl oynandığını biliyorum. Koşuyoruz, altın topluyoruz ve zıplıyoruz. Neden oynamıyor? Benim mi ilerletmem gerek gençler? Uh-oh. Oyunda hata var. Yeniden yükle. Normalde hata olmaması lazım ama. Fareye tıklayın, paraları toplayın. Fareyi basılı tutun. Tamam biliyorum. Allah Allah. Çok ilginç. Hazırım, koşmuyor. Şansınıza küsün. Oyunda bir hata var. Bakalım farklı oyun ne var? Sizin oynadıklarınızdan şöyle. Heh, şu ok. Bakalım on ikiden vurabilecek miyim? Oyna. Hı, bu oynanıyormuş. Şöyle. <laughs> Çok güzel gitti ya. Güzel. Bayağı uzağa koydu bu sefer. Şöyle yaparsam. <laughs> Çok beceriksizim ya da heyecan yaptım sizin karşınızda biraz. Olmadı. Tam on ikiden. Olur mu? Olur. Tam on ikiden. Ah, olmadı. Olmadı. <clears throat> Güzel. Güzel. Çok güzel. Bir de yere atayım. Şöyle yapayım. Gıcık edeyim sizi biraz. Allah.
Olmadı. Neyse şöyle havaya havaya sıkalım. Tamam. Sevgili gençler, Okulistik'teki bu oyunları özlediyseniz, böyle denemek için öğretmenim nasıl girerim, nasıl yaparım derseniz özelden mesaj atın. Okulistik şifremi sadece böyle birkaç saatliğine size paylaşayım ve girin bir anılarınızı yad edin. Ama özelden bir yazın bana. Kendinize iyi bakın. Birazdan bir ders videosu çekeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.